Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FORTBLOX oynuyoruz. Yanımda Mehmetalp var. Her yerden tanıdığınız üzere. Arkadaşlar macera adası videosu çok az, macera videosu adı macera adası videosunda çok az kaldı. <clears throat> Yüzümüzü en sonunda göreceksiniz. Allah!
Aa, kaç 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 kaç. Ya ama şimdi
Yine öldüm ya. Bir şöyle.
yere de böyle.
Ee, o orası açık mı değil mi? Değilmiş. Kim kesin yine bir yere gidiyor. Allah sıkıyor.
Tak. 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 Ama
Oh geldim. Allah bu ne ya? Nerede ölmüş? Oha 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 oha. Tamam burada artık sıkamaz ki. Adam sıkabiliyorsa sıksın arkadaşlar buradan yani ben bir şey demiyorum. Sıkabilirse.
sıkamazsa
Sıkamazsa ya benlik bir şey değil ki bu.
ben sıkarsam.
Hayır adam. Abi, abi öldürme ya. Eğimi de yok adamın ya.
Hmm.
Eğimi de yok arkadaşlar. Geliyor bana bam bam diye sıkmaya çalışıyor ya. Şuraya atladım ben.
Aa. Tak. Tak. Yeah boy.
Apo Bekir kim ya?
Ne? <laughs> Adamın gerçekten adı Apo Bekir mi? Sen mi Ege az önce öldün?
Ne? Yok ölmedim.
Aşağı düşen.
Yaşıyorum.
Allah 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 Allah. Dal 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 dal.
O, o nasıl ses oğlum? Yunus sesi çıkarttım ya arkadaşlar.
Ben arkadaşlar Yunus.
Ya bir çıkıp gireceğim oyundan. Bir şeyler oldu.
İlerle ilerle ilerle. FORTBLOX join. Kutuları açamıyordum arkadaşlar. Allah. Kolum yanıyor. Allahu Ekber. Heh, artık olur. Arkadaşlar şöyle bir sorun var bu oyunda. Planörü açtım mı kapanmıyor. Yüksekten atla, atladıktan sonra canın gitmiyor. Sonra haritaya bakılmıyor. İçecekleri koşarken içebiliyoruz. Ve oyun eski Fortnite. Nasıl bir oyun bu?
Şimdi bu oyun Fortnite mı? Roblox Fortnite mı? Eski Roblox Fortnite mı?
Ama işte yük- yüksekten düşünce canı gitmesi lazım. Gitmiyor bunda.
Bozuk eski Roblox Fortnite mı?
Bozuk FORTBLOX. Arkadaşlar daha demin bir kere açtım. Drop. Ne çıktı? Sizce? Sadece iksir çıktı. Sadece iksir. Ya o ya adamın adam hile değilse benim adım Ege değil.
Ege.
Ya yeter yani adam adamda aimbot var. Normal Fortnite'da aimbot açar gibi.
Acılır mı lan?
Bel belki açılır. Nereden biliyorsun?
Doğru. Belki F P S oyunlarında açılır.
Bu F P S oyunu değil ki. Roblox'taki bu F P S oyunu değil. Allah, o kimdi? Sen sen daha demin beni öldürmeye çalıştın değil mi kardeş?
Evet.
Sana demedim. Ama isterseniz sana da dalabilirim.
Tamam.
Peki. Hop.
Oo.
Zing zing zing. Zing zing.
Zing. Zing.
Aha o kim?
Zing. Zing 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 zing.
Ghost Bus.
Zing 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 zing.
Haha.
Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Hayır, hayır, sıkamıyorum, sıkamıyorum. Hayır, öldürme. Ne olur öldürme.
Hayır o değil. Hah. Hayır bu da değil. Hah, bu. Hop gitti. Biraz zor oldu ama gerçekten yalan konuşmayayım. Zor oldu gerçekten. Adam var. Uy! Bu ne? Ve benim... Hop. Oh! Yemin ederim çok korktum arkadaşlar. O kadar korktum ki. Kaç. Sen Estonyalı mısın? Est Böcek ya. Vallahi böcek bu adam ya. Çık git oğlum.
Gel, gel, gel.
Pislik ya.
Sen şu anda aşağı mı atladın?
Daha atlamadım ama atlıyorum. Şu anda airdrop'la, airdrop'la beraber aşağı iniyorum. İşte arkadaşlar oyunda böyle bir sorun var. Planörü kapatamıyorum. Böyle yapınca daha da hızlı iniyor. Bu kim o? Bayan, Bayan Wilson, Bayan Wilson, Bayan Wilson. Korktum.
Hadi, hadi. Hadi bir tane sandık.
Hop yes. O ya bir sandıktan iki tane aynı eşya çıkar mı ya?
Hadi. Evet.
Sana sormadım.
Evet.
Hayır hayır hayır, canlandı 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 işte ya.
Tamam.
Ya eğimsizim ya. Keylan.
Ya fark etti ya.
Hayır. Ya adam gitti beni şeyle öldürdü ya. İsmi nedir onun? Altı patlarla öldürdü. Video kaç dakika oldu? Bir de ona hiç bakmadım. Baktım da bir kere. Ha, dokuz dakika olmuş. <laughs> Ya yine mi kazma savaşı istiyorsun abi? Ya git git. Bak git. Git diyorsam git. Tamam mı? Git diyorsam git. Ve benim silahımda da iki canım var. Şakasız gerçekten direkt iki canım var. Mbappe. Ya bak. Harbiden birisi bir kere vursa şu an ölürüm. Öyle değil de yani bir üç kere vuracak öleceğim çünkü enerjiyi de sayıyorum. Bunu zaten bunun içine gösterin. Direkt sıkıyor. Ya bir vuramadım ya. Oh. Şimdi ilk işim kaçmak. Arkadaşlar. Çünkü adam yemin ediyorum beyinsiz arkadaşlar ya. Çıkartıp roket atarıyla vurabilirdi. Bir de hiçbir şeyden enerji enerji diyorum. Şey çıkmadı. İsmi nedir? Can doldurma aleti.
Aleti mi?
Evet. <gasps> Allah yemin ediyorum su
Aleti, aleti değil, eşyası.
aleti.
Eşyası.
Aleti.
Ege sen kalkan mı doldurdun?
Evet. Şimdi ise ooo! En sonunda bir tane enerji. Nerede? Vurma bana bak. İki canım var. Yemin ediyorum iki canım var.
Tamam. Tamam Ege.
Bunlar benim eşyam.
Tamam. Sanki aldık ya. Sandık benim eşyam.
Al şu roketi alabilir. Ya bu da adammış ya. Sen zannettin bunu.
Hayır. Tak tak. Altı patlarla öldürdüm adamı. Tak.
Tamam, biri vurduk. Sen gel gel, kaçma.
Şurada bak.
Ha sen misin bu, korktum oğlum.
Lan. Ay şeyde Ege. Şu tarafa saklandı ya. Şu tarafta gel. Şurada içeride.
Tamam, nerede burada içecek var. Dur ben de şunu şöyle
Geldi adam. Adam geldi.
biliyorum. Artık gelmedi ama. Senin öcünü aldım. Bak yine yine bir tane. Yine gitti. Şimdi video kaç dakika oldu hemen, hemen ona bakmam lazım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Görüşürüz. Bay bay.